İlahi Cihan Aferin Zülcelalim, şuhudu rububiyetinde ala, avalim, temasili ertengi pürü hikmetindir, keremü keremdi de mazluma mazlumuz, zalime zalim. Huzurunda kalbi lisanım, huruşan sıraşkım, perişan mekalim, ne izarı var aczı niyaza, bütün iptikarım, bütün iptihalim. Bilen varsa nasıl nüsayım ben, nasıl hüsnayım ben, bana verdi hayreti gumuzu mealim. Nasıl itimat eyleyim ki, nasıl itimat eyleyim ben masivaya ki her bir demimdir demi intikalim. Beka yoksa dünyada ukbada vardır, benim vardır yoktur demek ihtimalim. Eder ruhu naci şu ikrarı tekrar, masunu zevatım, masunu zevatım, senin lütfü valanı gözler hayalim, senin kutbu alanı özler hayalim. Şu halim olur belki gufranı calip, gufranı calip olur belki şu halim.